Hepinize selam burada bugün şöyle birlikte bir haber duyacağım. Evet burada hadi bu şey intro alalım duyacağım. Hadi başlayalım. Evet burada dördüncü bir Twitch kanalımdayım. Burada bugün saat 8-9 gibi yayındayım. Yine yarım saat ya da 15 dakika falan yine bir yayın yapacağım. Yayından kısa oluyor biliyorum ama mecbur. Vaktim yetmiyor. Yani bunu duyurmak için bir video çektim. Yine vaktim yok o yüzden. Ama kesinlikle ya, bugün saat 7, yani pardon, 8 ile 9 arasında bir yayın açacağım. Tamam mı? Sizi bekliyorum bak. Bakın kesinlikle bekliyorum. Bu video 1 dakika 2 dakika olacak. Aynen. Burada şimdi ana sayfaya, ana sayfam böyle hakkında kısaca bir tanıtayım. Hakkında da YouTube, Discord, Instagram, TikTok hakkında kısmı var. Evet. Programlar bunu şey, tamam, videolarım. Klip oluşturmadım ya. Klip. Sohbet daha bir kişi falan değil ancak yani iki görüntülenme falan var işte. Aga be. Ama olsun, bu dünyada değişecek inanıyorum. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Abone olduysanız da bilmeyi açmayı sanlamayı unutmayın. Hadi goodbye.